Merhaba arkadaşlar, bugün gene evimizdeki malzemelerle cilt sorunlarımızı giderebileceğimiz, yaşlılık belirtilerini, renk dengesizliğini, kırışıklıkları atabileceğimiz çok güzel, çok seveceğiniz iki malzemeyi birleştirip süper bir krem yapıyoruz. Hadi buyurun geçelim. Pirinç biliyorsunuz birçok maskede ve kremde çok faydası olan, tercih edilen bir ürün ve keten tohumu. İşte bu iki mucizevi karışımla çok güzel bir krem yapmaya başlayalım. Bir yemek kaşığı pirinç ve bir yemek kaşığı keten tohumunu kabımın içerisine aldım ve üzerine bir dolu bardak oda sıcaklığındaki suyu ilave ediyorum. Su fazla gibi gelmesin. Dökün arkadaşlar, rahat olun. Çünkü onu öyle güzel çekecek, emecek ki fazla mı koydum suyu, çok oldu diye düşünmeyin. Çünkü biz bunu pişireceğiz. Pişirdiğimizde o suyun azaldığını göreceksiniz. Bunu bir gece boyunca ağzını kapatıp bekletiyorum ve bir gecenin ardından bu şekilde bakın içerisine pirinç ekledik. Suyunu biraz daha beyaz bekliyor olabilirsiniz ama keten tohumu da var. O yüzden böyle beyaz bir su elde etmedik. Şimdiden jel kıvamına geldi bile ama biz devam edeceğiz. Bunu alacağız. Kısık ateşte biraz pişireceğiz arkadaşlar. Beklettiğim pirinç ve keten tohumunu tavama aldım ve yaklaşık 7-8 dakika bu şekilde pişiriyorum. Çok fazla değil, çok da az değil. Size onu hissettirecek jel kıvamına geldiğinde evet artık ocağımın altını kapatabilirsiniz diyecek. Pirinçlerimiz lapa haline gelecek ve keten tohumu da jelimsi bir kıvam almış olacak arkadaşlar. Ama ocağın başından ayrılmayın. Sürekli böyle tahta bir kaşıkla karıştırmaya devam edin. Keten tohumunu ben çok seviyorum. Neden? Çünkü içerisindeki linolenik asit cildimize gerekli olan tüm yağları veriyor. Harika bir cilt bakımı yapmamızı sağlıyor. B vitamini açısından da çok zengin arkadaşlar. Neden yapmayalım biz? Neden bundan güzel bir krem elde etmeyelim? İşte bu şekilde hazır. Hemen süzmeyeceğim. Bunu aldım. Böyle bir 15 dakika bekletiyorum. Ama çok da soğumayacak. Lütfen o ayarlara dikkat edin. Süzmek gerçekten yoksa çok zor olur. Ilık hale geldiğinde temiz bir bezi kabın üzerine yerleştiriyorum. Süzgeçle denemeyin. Baştan söyleyeyim. Sıkmak gerçekten çok zor oluyor. O özü elde edemiyorsunuz. Daha önceki deneyimlerimden biliyorum. Bunun en iyi yöntemi bez ile sıkmak arkadaşlar. Veya temiz bir çorabı da kullanabilirsiniz bunun için. İşte bu şekilde özü aldım. Çok güzel oldu. Sadece keten tohumu ve pirinç ile işte hazırladığımız bu tarifi maske olarak kullanabilirsiniz. Bu ikili cildinizi gerçekten çok güzel gerecek, nemlendirecek, gerekli bakımları yapmanızı sağlayacak, cilt tonunuzu, renginizi dengeleyecek arkadaşlar. Lekeleri, çilleri gidermenize, aknelerden kurtulmanıza çok büyük fayda sağlayacak. İşte bu şekilde tarifim hazır. Peki arta kalan posayı atalım mı? Hayır. Bunu da alın arkadaşlar. Biz her şeyden faydalanıyoruz artık biliyorsunuz. Bunu ellerinize, yüzünüze, göz altınıza koyun. Ağartıcı özelliğinden faydalanın. Maske olarak bunu da kullanabilirsiniz. 10 dakika bunu alın yüzünüzde bekletin. Çıkarttığınızda çok daha pürüzsüz güzel bir cilde kavuştuğunuzu görürsünüz arkadaşlar. İşte bu şekilde posasından da faydalanabilirsiniz. Tarifimiz hazır dedim, evet. Biz keten tohumu jeli ve pirinçle çok güzel bir karışım elde ettik. Doğru ama ben diyorum ki biz bunu daha güzel yaparız. Biz buna biraz da gliserin ekleyelim. Hem nemi artıralım hem de lekelerden daha kalıcı, daha güzel bir şekilde kurtulalım. Yarım tatlı kaşığı da gliserin ilave ettim ve karıştırıyorum. Ben diyorum ki buna bir de jojoba çok iyi yakışır. Jojoba yağı gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Ama yok diyorsanız sorun yok. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yağlı ise cildiniz olur. Kuru ise cildiniz olur. Yani her cilt tipine uygun bir yağ ben çok seviyorum. Ayrıca eklediğiniz zaman kremlerinize daha katı, daha kremsi bir kıvam almanızı da sağlıyor. Bitti mi? Hayır. Var ise lavanta yağı ekleyin. 5-6 damla kadar da lavanta yağı ekleyelim. Özellikle sivilce problemi olan arkadaşlar cildimizi daha iyi derinlemesine temizlememizi sağlıyor. Bir de hoş koku vermiş oluyoruz. Şimdi tam anlamıyla hazır. Böyle çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Cam olan boş bir krem kabına aktarıyorum. Çünkü ömrü daha uzun oluyor cama aktarırsanız arkadaşlar. Hemen ellerimde deniyorum. Gördüğünüz gibi emilim de oldukça güzel. Bir de bu öyle güzel beyazlatıyor ki arkadaşlar. Çok güzel bir krem yaptık ben. Daha önce de denemiştim. Benzerlerini çok sevmiştim. Şimdi bunu yüzüme uygulayacağım. Ama önce kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açın. Bir de yukarıdaki 3 noktalı kısma tıklayarak altyazılar sekmesinden dilediğiniz dili seçerek izlemeye devam edin. Şimdi bunu cildime uygulayacağım. Bakın böyle bir jelimsi hal aldı arkadaşlar. Bol bol sürün. Zaten bekleme ömrü de mümkün olduğu kadar az olsun. Az az yapın, sık sık yapın bu tarifi arkadaşlar. Ben 10-12 gün kadar buzdolabında muhafaza edebiliyorum. İşte bu şekilde alın kırışıklıklarınız varsa sürün.
Göz altlarına, kenarlarına, boyun dekolte bölgesine sürün ve sürer sürmez de bir güzel masajınızı yapın. Ellerinizle yapabilirsiniz veya böyle bir aparatınız var ise çok güzel oluyor. Ama dediğim gibi hemen sürer sürmez bu teknikleri uygulayın. Çünkü bu krem sürdükten bir 5-10 dakika sonrasında emecek cildinizi ve kurutacak biraz. Yani o masajı yapmanıza müsaade etmeyecek ama mümkün olduğu kadar uzun bekletin cildinizde. Ben akşam sürüp sabaha kadar bekletiyorum. Sabah yıkadığımda çok daha temiz, gergin, aydınlık bir ciltle uyanmış oluyorum. Size de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada eller demişken ellere de sürmeyi ihmal etmeyin. Bakın dediğim gibi 10 dakika sonra kuruyor. Özellikle pul pul dökülüyorsa cildiniz, kırışıklıklarınız var ise, sivilce probleminiz var ise, o sivilcelerden arta kalan lekeler var ise, güneş lekeleriniz var ise, çilleriniz var ise, egzema, sedef gibi hastalıklarınız var ise, rahatsızlıklarınız var ise gerçekten çok etkili, o lekeleri, çukurlukları atabileceğiniz çok güzel bir pirinç ve keten tohumu kremi yaptık arkadaşlar. Umarım kullanır, beğenir ve fayda görür. Altta da o değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşırsınız. Kendinize çok iyi bakın, çok değer verin. Hoşça kalın. Surprise, it's me again. Today we have made rice and flaxseed cream. It's really effective. If you want to get rid of acne, blemishes, scars and wrinkles, do this as soon as possible. I'm sure that you will like it. Take care. Bye bye.
Льняной рисовый крем для лица.